Sayın Alkaş'a sözü vermek istiyorum hemen. E, buyurun efendim. Saygılar sunuyorum.
Bir Ankara sabahından herkese günaydın diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikle kentleşme ve yaşam kalitesi başlığı altında düzenlenen beşinci Kent Araştırmaları Kongresi'ne davet edildiğim için mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Kongrenin gerçekleştirilmesine emeği geçen tüm kurul, kurum ve kuruluş temsilcilerine teşekkür etmek istiyorum. Oturum Başkanı Sayın Metin Şenbil Hocama ve değerli e, konuklara selam ve saygılarımı iletiyorum. EGO Genel Müdürlüğü olarak biz planladığımız, hayata geçirdiğimiz ve müjdelemeye çok yakın olduğumuz projelerle sürdürülebilir bir kent hayali kuruyoruz ve bu hayalimize yediden yetmişe tüm kenti ortak olmaya davet ediyoruz. Şimdi sunumuma geçiyorum. Ulaşım, insanların eğitim, iş, eğlence, sağlık ve diğer ihtiyaçlarına erişimini sağlaması açısından kentsel gelişimde çok önemli bir rol oynamaktadır. Sağlık, habitat, su kalitesi, mekansal etkinlik, erişim, aile refahı, ekonomi, hava kalitesi, iklim, enerji bağımsızlığı gibi birçok alanı etkilemektedir. Bir başka deyişle ulaşım her şeyi etkiler diyebiliriz.
Sürdürülebilir ulaşım hiyerarşisi bizlere kentte neye ne kadar alan ayırmamız gerektiğini anlatıyor. Yayalara, bisikletlilere maksimum korumalı alan oluşturarak şehirleri, caddelerimizi, sokaklarımızı yediden yetmişe her insana uygun, güvenilir ve yaşanabilir bir hale getirmemiz gerekiyor. Ee, ulaşım şeklini ön, e, öncelik, e, önceliklendirmede şekilde görüldüğü üzere e, bir piramitten söz edebiliriz. Piramidin en altında otomobili görüyoruz. En üstünde ise yayaların olduğunu, bir altında bisikletlilerin olduğunu, ortada ise toplu taşıma öncelik verildiğini görüyoruz. Ankara'da bir kişi e, yılda fazladan elli üç saat trafikte zaman kaybediyor. Araştırma yapılan dokuz yüz yetmiş dokuz şehir arasında en yoğun trafiğe sahip yüz yetmiş dördüncü şehirdir Ankara'mız. Çevre Mühendisleri Odası'nın verilerine göre Ankara'daki hava kirliliğinin yüzde otuz dördü araçlardan kaynaklı. Bunları sizlerle paylaşmamın nedeni sorunlarımızı biliyoruz. Dünya nüfusunun yarısından fazlası şehirlerde yaşıyor ve bu oran giderek artıyor. Biliyoruz ki şehir merkezlerinde kısıtlı alanlara sahibiz ve kentlerimizin araba odaklı bir yaşam tarzına göre dizayn edildiğini görmekteyiz. Bu sürdürülebilir bir şey değil. O yüzden merkezimize insanı almalıyız. Merkezde olanı, odakta olanı değiştirmeliyiz. Ee, şekilde de görüldüğü üzere otomobille ulaşım niteliği gereği yer israfına neden olur, tehlikelidir, birçok kaynak gerektirir ve çevreyi kirletir. Aynı şekilde, e, tam tersi şekilde, pardon, e, yaya ve bisikletli ulaşımı niteliği gereği mekansal olarak verimli, emniyetli, az kaynak gerektirir ve daha temiz bir çevreye yol açar. Dünyamız sürdürülebilir şehirlere her geçen gün daha fazla ihtiyaç duymaktadır. Bu grafikte görüldüğü üzere ülkemiz toplu taşıma odaklı kent ve ulaşım kategorisindedir. Bu yeterli değildir. Dünya başka bir yere doğru gidiyor. Artık toplu taşımanın yanında şehirlerimizi insan ve yaşam odaklı kentler arasına sokmamız gerekiyor. Grafikte de görüldüğü üzere karayolu yatırımları ve otomobil sayılarımız bin dokuz yüz elliden itibaren lineer bir şekilde artış göstermekte bin dokuz yüz yetmiş üçlü yıllara kadar. Bu evreyi otomobil odaklı kent ve ulaşım olarak değerlendirebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş üç ile iki bin sekiz yılları arasında toplu taşıma odaklı kent ve ulaşımdan söz edebiliriz. iki bin sekizli yıllardan sonra ise bir başka dünyadan insan ve yaşam odaklı kent ve ulaşımdan söz edebiliriz. İlk evrede kavşak etütleri, koridor etütleri, ağ çözümleri önemli iken, ikinci evrede çok türlü ağ çözümleri gündeme gelmiştir.
Ee, önümüzdeki süreçte yaşayacağımız, yaşamaya başladığımız e, S U M P sürecinde ise e, insan ve yaşam odaklı bir kent ve ulaşım e, modelinden söz edebiliriz. Burada bisiklet, yaya, bisiklet paylaşımı, mikro hareketlilik, toplu ulaşım, yük bisikleti ve araç paylaşımı önem kazanmakta. S U M P, önümüzdeki dönemde sıklıkla e, işiteceğimiz bir kavram. Sürdürülebilir Ulaşım Master Planı. Biraz sonra biraz daha detaylı olarak değineceğim buna. Covid on dokuz kısıtlamalarında Ankara'da toplu taşıma araçlarını kullanan yolcu sayısında dramatik bir düşüş yaşandı. Bu oran yüzde seksen altılara kadar yaklaştı. Ankara'da toplu taşıma araçlarını kullanan toplam yolcu sayısı iki Mart'ta bir milyon yedi yüz bin lira, yirmi üç Mart'ta da bu rakam üç yüz otuz sekiz bin lira kadar düşmüştür. Bu oranı sizlerle paylaşmamın nedeni e, önümüzdeki süreçte hatta bugün de sıklıkla duyduğumuz bir saptama var. Covid on dokuz sürecinde ve bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gerçekten e, yani yaşama bakış açımızı, özellikle ulaşım alanında yaşama bakış açımızı, ulaşım anlayışımızı değiştirmek ve yeni çözümler üretmek zorunda olduğumuzu artık herkes kabul ediyor. Bu süreci avantaja dönüştürmenin tam zamanı olduğunu düşündük ve eyleme geçtik. Optimizasyon projemizde otobüs filomuzu daha verimli, çevreci ve daha ekonomik kullanmak için ulaşım sistemimizi değiştirmeye başladık. Amerika Ticaret ve Kalkınma Ajansı ve yüklenici firma olarak da S A S'ın iki buçuk milyon dolarlık bir hibesiyle gerçekleştirecek olan bu projeyi bir yıllık bir süre içerisinde yaşama geçirmeyi planlıyoruz. Smart Ankara projemizde Ankara'nın yirmi yıllık ulaşımını sürdürülebilir hale getirmek için S U M P hazırlığına başladık ve ihale aşamasına geldik. Bu Smart Ankara projemizi gerçekten önemsiyoruz. Burada yine Avrupa Birliği delegasyonundan aldığımız yaklaşık dört buçuk milyon euroluk bir hibe ile işe başlıyoruz. Ve önümüzdeki süreçte de bu proje kapsamında öncelikle S U M P'u, biraz önce belirttiğim Sürdürülebilir Ulaşım Master Planı'nı yapmayı planlıyoruz. Akıllı ulaşım sistemleri vizyon planını da içerecek yaklaşık iki buçuk milyon dolarlık bir bütçeye sahip olacak.
Biz e, S U M P'u biraz önce de belirttiğim gibi gerçekten önemsiyoruz. E, bugüne kadarki klasik e, şehir planlama anlayışından çok daha üstün e, bir vizyonla S U M P'u gerçekleştirmeye çalışacağız. E, bunu da e, dünyadaki hani birçok şehir e, uygulamaları e, yapmakta ve e, başlamaktalar. Türkiye'de de ilk olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi ve EGO Genel Müdürlüğü olarak S U M P projesini e, biz gerçekleştirmeye çalışacağız. Bununla e, enerji, ulaşım, sağlık alanındaki giderlerin azaltılması, trafik kazalarının azaltılması, e, karbon salınımının azaltılması suretiyle çevre kirliliğinin azaltılması, yaşam kalitesinin arttırılması, kısacası önümüzdeki yirmi yılı gerçekten insan odaklı olarak planlayacak bir proje olarak belirtebiliriz bu projeyi. Urban Mobility Mikro Mobilite projesi kapsamında yine Avrupa Birliği'nin hibesiyle yapacağımız yüz seksen bin euroluk bir bütçeye sahip. Bunun içerisindeki EGO bütçesi de altmış bin euro civarında. Bu kapsamda altmış tane mikromobilite araçlarının, yani elektrikli bisikletlerin ve scooterların şarj istasyonlarına ilişkin altyapılarda kullanılacak bu proje ve bu proje kapsamında sağlanacak olan hibe. Ayrıca bir tane de bisiklet sayacı alacağız. Yeni otobüsler, yeni alacağımız iki yüz seksen iki tane otobüsümüzle Ankara ulaşımını daha rahatlatacağız. Alaşa-, alacağımız bu çevreci otobüslerle filomuzun emisyonlarını mümkün olduğu kadar sıfıra yaklaştırmaya çalışıyoruz. Şu an zaten Avrupa'nın en çevreci otobüs filosuna sahip bir ödülümüz bulunmaktaydı geçmişte. Biz e, bu oranı sürdürmeye ve bu ödüle layık olmaya devam etmek istiyoruz. Şu an e, C N G'li otobüslerin toplam filodaki oranı yüzde seksen iki civarında. Yeni alacağımız iki yüz seksen iki tane e, otobüsün de yüzde doksanı yine C N G'li otobüs olacak. Park Et Devam Et projemizde araç sahiplerine toplu taşımayı kullanmaları halinde ücretsiz otoparklar sağlayarak altı bin aracın günlük şehir merkezine e, girmesinin önüne geçmeyi planlıyoruz. Bisiklet yolları projemizde şehir bisiklet yolu ağını kurarak insanların işlerine ve okullarına artık bisikletle gidebilecekleri güvenli yollar yapıyoruz. Bisiklet paylaşım sistemi projemizin de sonuna yaklaştık. Paylaşım modelini oluşturduk. Elektrikli bisikletleri yakında Ankara sokaklarında görebilecek ve kullanabileceksiniz. Yine bu kapsamda e, Smart Ankara projesi, yani Avrupa Birliği delegasyonunun sağladığı e, yaklaşık iki milyon euroluk bir kaynakla dört yüz sekiz tane elektrikli bisiklet, e, Buna ilave olarak e, otobüslere bisiklet taşımaya uygun aparatların ilave edilmesi, metroların son vagonlarına yine bisiklet taşıma, taşımaya uygun aparatların ilave edilmesi, iki tane bisiklet sayacı, otuz dört tane bisiklet istasyonu ve aynı şekilde bisiklet kullanıcılarının metrolara daha kolay bir şekilde erişimini sağlamak, platform katına, peron katına daha iyi ulaşmalarını sağlamak için de yürüyen merdivenlerin yanında bir bant sistemi, yine metrolarda bisiklet kullanımı için, kullanıcıları için metro rampaları almayı planlamaktayız. Bu süreçte gerçekten bisiklete talep arttı mı? Tabloda gördüğümüz üzere Covid on dokuz süreci birçok alanda olduğu gibi ulaşımda da davranışları değiştirdi. İnsanlar toplu taşımadan uzaklaşırken bisiklete yönelmeye başladı. Toplu taşımadan uzaklaşmanın geçici olduğunu biliyoruz. Ancak bisiklet kullanımına alışan halkın bundan sonra devam etmesini istiyoruz ve bunun için çalışmalarımızı hızlandırdık. Birçok şehir bisiklet kullanıcıları yönünden birden büyük bir değişim yaşadı. Birçoğu da bu duruma hazırlıksız yakalandı. Covid on dokuz sürecinde dünyada bisiklet satışlarındaki artışı e, şekilde e, grafikten görüyoruz. Burada e, niteliğine göre bir sınıflandırma yapacak olursak en fazla artışın yüzde seksen beş ile elektrikli bisikletlerde olduğunu görüyoruz. on bin kişiyle yüz yüze ve online olarak yaptığımız bir anket sonucunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bisikletiniz var mı sorusuna e, ankete katılanların yüzde elli yedisinin evet dediğini, aynı şekilde e, her gün bisiklet kullanıyor musunuz'a yüzde on iki, bisikleti işe gitmek için kullanıyor musunuz sorusuna yüzde on yedi, bisiklet ve toplu taşımanın entegre çalışmasını ister misiniz sorusuna ise ankete katılanların yüzde doksan birinin evet cevabı verdiğini tespit ettik. Neden bisiklet kullanmıyorsunuz şeklinde bir soru sorduk. Bisiklet yolları olmadığı için e, şeklinde cevaplandıranların oranı ise yüzde elli üç. Bir klişeden söz ederiz. Ankara bisiklet kültürünün olmadığı, bisiklet farkındalığının olmadığı bir kent. E, resimlerde bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yılları Ankara'mızın e, resimlerini görüyorsunuz. Oradan kareler paylaşmak istedik. Burada da görüldüğü üzere bisikletliler o tarihte de e, ulaşım e, alanında, sadece parklarda değil, ulaşımda da bisikleti kullandıklarını görüyoruz.
Burada Ankara'da ulaşımın türel dağılımını görmekteyiz. Bir fikir vermesi açısından EGO otobüs ve raylı sistemler araçlarının ulaşımdaki payı yüzde on altı yirmi dört, bu yüzde on altı, yüzde on yediler şeklinde değişiyor. Burada asıl enteresan sonuç otomobil kullanım oranı yüzde kırk bir iken bisiklet kullanım oranının binde sekiz olduğu görülmekte. Bu tabloyu değiştirmek zorundayız. Peki biz bisiklet altyapısı için neler yaptık? Ankara'nın eğim haritasını çıkarttık, güzergahları belirledik, projelendirdik, izinleri aldık ve öncelikli bisiklet ağı etüdünü hazırladık. En uygun güzergahları ortak akılla ve akademik verilerle belirledik. Böylece köklü bir değişimin temellerini atmış olduk. Burada da gördüğünüz gibi pilot bölge olarak Milli Kütüphane ile Beşevler arasındaki bölge seçildi. Yaklaşık iki buçuk kilometrelik bu alanın ilk etabı olan bir nokta dört kilometre şu an kullanıma açıldı. Geri kalan bir nokta bir kilometre ile ilgili ölçümler yapılıyor. Pazartesinden itibaren yoğun bir çalışma başlayacak. İnşallah yirmi dokuz Ekim'e yetiştirmeye çalışıyoruz. İkinci, daha doğrusu ikinci demeyeyim, önceliklendirme açısından bir fikir vermek için söylemiyorum bunları. Bir başka etabımız Eryaman Batı, bir başkası Batı Kent, aynı şekilde Eryaman Göksu, Ümitköy Etimesgut Bağlıca arasında bir etabımız bulunmakta. Üç tane üniversiteyi birbirine bağlayacak şekilde Bilkent, ODTÜ, Hacettepe'yi birbirine bağlamayı hedefliyoruz bu etapla. Yine TOBB Üniversitesi ile M T A arasında bir etabımız bulunmakta. Bir başka etabımız Atatürk Kültür Merkezi ile Büyükşehir Belediye'miz arasında. Son etabımız olarak söyleyebileceğimiz güzergah da Cebeci'deki Siyasal Bilgiler Fakültemizle Sıhhiye'deki metro istasyonu ve Dil Tarih Coğrafya Fakültemiz arasında Kurtuluş Parkı'ndan geçen. Burada özellikle bunları belirlerken bu güzergahlarda dört yüz on bin kişinin olduğunu, bunun yaklaşık yüz dokuz bininin genç nüfus olduğunu, bu güzergahtaki üniversitelerin üç yüz yirmi iki bin öğrenci barındırdığını ve bu e, güzergahlarda altmış beş bin araç sahipliğinin olduğunu gördük. E, ve bunu biz katılımcı bir modelle sadece ben yaptım olduğu anlayışıyla değil, bütün paydaşlarımızı, üniversitemiz, üniversiteleri, sivil toplum kuruluşlarını, meslek odalarını defalarca toplantılar yaparak en sonunda ortaya çıkan bir tablodur bu.
Ee, bisiklet yolunu kullananları görüyorsunuz. İlk etabın ilk kısmını. Ee, burada çocuğunu arkasına alarak e, bisiklet kullanan bir babayı görüyoruz. Eğer biz bu bisiklet yolunu yapmasaydık e, bu kareyi yakalama şansımızın olmayacağını düşünüyorum. Çünkü güvenlik meselesi var. Yine bir başka fotoğraf. Varmak istediğimiz sonucu son olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kent kalabalığını gösteriyorum. Bisiklet yolları, biz şehirlerimizde yolların kenarına bisiklet yollarını yapıp bırakmak istemiyoruz sadece. Şehirlerimizi baştan tasarlamak, merkezine de insanı koymak istiyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, soru cevap kısmında sorularınız olursa e, cevaplandırmaktan büyük bir memnuniyet duyacağım.
Sayın Genel Müdürüm, çok teşekkür ediyorum. Ee, soru cevap kısmında yine görüşmek üzere diyorum. Bireysel ulaşımın çok arttığı söylendi. Belediye yönetimleri, bireysel ulaşım derken büyük bir olasılıkla herhalde skuterlar, bisikletler vesaire ulaşım araçlarından e, dem vurarak soru, sual soruldu. Ben bunu otomobilde katıyorum. E, belediye yönetimleri acaba bu artan bireysel ulaşım talebine karşı ne tür önlemler almaktadır diye bir sual var. Cevaplamak isterseniz buyurun efendim.
Tabii ki Sayın Hocam. Kusura bakmayın, bir küçük bir ara vermiştim ben bu arada.
Estağfurullah.
Acil bir iş çıktı.
Veriyoruz hocam.
<laughs> Bireysel e, ulaşımla ilgili aslında biraz önce de belirttiğim gibi dramatik düşüşler yaşandı toplu taşımada. Hayat e, Eve Sığar kampanyasına merkezi hükümetten gelen, Sayın e, Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'tan gelen çağrılar çerçevesinde özellikle o kısıtlamaların olduğu dönemde Ankaralı evinde kalmayı tercih etti. yüzde seksen altılara, hatta metrolarda yüzde doksanlara varan ölçüde bir azalma söz konusu oldu. Biz e, bu süreci avantaja da e, dönüştürmeyi düşünüyoruz. Bisiklet yollarına özellikle ağırlık vermeyi, bunun altyapısını oluşturmayı, bir yandan ulaşımda kullanılan ki özellikle önemsediğimiz alan, ulaş, bisikletin kullanılacağı alan olarak belirlediğimiz yer burası. Tabii ki parklarda, üniversitelerde, örneğin şu an Başkent Üniversitesi'nde dört nokta dört kilometrelik bir bisiklet yolu yapıldı. Sırada Gazi Üniversitesi var iki nokta altı, arkasından Orta Doğu iki nokta dokuz, daha sonradan e, Türk Hava Kurumu Üniversitesi bir nokta iki kilometre ve bizim e, yapacağımız elli üç nokta altı kilometre bisiklet yolu. E, ulaşımda kullanılan bisiklet yollarını ve mikromobiliteyi önemsiyoruz bu çerçevede. E, bununla ilgili projelerimize de ağırlık e, vermek istiyoruz. E, toplu taşıma ile ilgili önlemler konusunda da sanıyorum bir soru vardı. E, Yanılıyor muyum?
Yok yok, buyurun, devam edebilirsiniz.
Evet. E, toplu taşıma ile ilgili de başından itibaren e, pandemi sürecinde merkezi hükümette çok sıkı bir işbirliğine önem verdik. İçişleri Bakanlığımızdan e, ve İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurul e, kararlarına Ankara Valiliğinden gelen harfiyen uygulamaya ve onlarla işbirliği yapmaya çok büyük bir önem verdik. E, Bulaş riskinin en fazla olduğu alanlardan bir tanesi ulaşım alanı. Herkesin kabul ettiği bir gerçek. Dolayısıyla buradaki yolcu taşımaya yönelik kısıtlara mevcut imkan ve kabiliyetlerimiz çerçevesinde Ankara'daki mevcut otobüs filomuz, raylı sistemlerdeki altmış dört kilometrelik ağımızla mümkün olduğunca uymaya çalışıyoruz. Bu arada metro temizliği, otobüslerin temizliği tabii ki çok önemli. Her gün bunların dezenfeksiyonları çok titiz bir şekilde yerine getiriliyor. Ee, tabii ki bir yandan da personelimizi korumak zorundayız. Personelimize özel giysiler, e, siperlikler, özellikle şoförler, e, güvenlik görevlileri, kritik görevlerde çalışanlar için tulumlar vesaire. Biz bu süreçte rutinimizde olmayan birçok şeyi de gerçekleştirdik. Merkezi hükümetten gelen talepler doğrultusunda normalde EGO otobüsleri şehirler arası e, yolculuğa uygun değil ve bu konuda da bir düzenleme yok. Ancak bu tabii ki çok özel bir durum olduğu için Katar'dan gelen vatandaşlarımızın Aksaray'a gönderilmesinde, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen öğrencilerimizin Kastamonu'ya gönderilmesinde ve bunun gibi birçok görevi başarıyla yürütmeye çalıştık. Son olarak da toplu ulaşımda bugünlerde özellikle çok yaygın H E S kodu uygulamasının toplu ulaşımda da geçerli olması. Bu konuda Sayın Başkanımızın sosyal medya üzerinden Sayın Sağlık Bakanımıza bir iletisi vardı. Sa- e, Sağlık Bakanımız da buna yine sosyal medya üzerinden işbirliğinden e, işbirliği yaparız şeklinde e, tabii ki Ankara halkı için ve şey Türkiye'nin e, sağlığı açısından çok önemsiyoruz şeklinde cevap verdi. Bunun üzerine biz Sağlık Bakanlığı ile temaslarımızı sürdürüyoruz yazılı ve sözlü olarak. Şu an e, ulaşımda kullanılan dört milyon dokuz yüz bin tam kart var, kişiselleştirilmiş kart. Bu kişiselleştirilmiş kartların e, H E S koduyla entegrasyonunun sağlanmasına yönelik bir süreç devam ediyor. Önce bir protokol Sağlık Bakanlığımızla imzalanacak. Protokolü e, mütakiben e, Ankara kartlarında kişiselleştirilmesine yönelik bir süreç başlattık ve sonuçta H E S kodu da tanımlanmış bir şekilde Ankara kartlar e, kullanıma açık hale gelecek kişiselleştirilmiş olarak e, ve dolayısıyla e, kovid on dokuz tanımlı ya da e, temaslı kişilerin toplu taşımayı kullanmasının önüne geçmeyi amaçlıyoruz bu şekilde.
Teşekkür ederim Sayın Genel Müdürüm. Çiğdem Hocam buyurun.